Arkadaşlar bu nasıl bir V S ya? Neyin içinde?
Yazık.
Nasıl ya? Abi bir şey diyeceğim, şaka yapıyorsun sen ya. Oyundaki ikinci maçımı atıyorum. Ağlamak üzereyim.
Evet hadi.
Allah'ım bu videoyu izlerken kesin böyle kendimi özürlü gibi hissedeceğim.
Yok, o benim biraz şerefsizliğim de <laughs> başka bir şey değil. Aliyandro kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün karşımda iç mimar Oğuzhan var. İç mimar Oğuzhan bildiğiniz gibi Reynmen'den tutun Elrean'a, Elrean'dan tutun kendine müzisyen'e, kendine müzisyenden tutun Unlost'a kadar birçok kişinin evini bilgisayar üzerinden tasarlayan ve gerçekten mükemmel işler çıkartan güzel, yeni bir hızlı bir şekilde yükselmeye başlayan aynı zamanda bir YouTuber'ımız. Oğuzhan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk Alihan Bey. İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? <chuckles>
Ben de iyiyim gerçekten, çok teşekkür ederim.
Siz benim anca getir götürümü yaparsınız.
Ee, bildiğim kadarıyla böyle senin oyunlara da bir ilgin varmış işte böyle e, LoL'ün maplerini tasarlamalar R T X'le böyle LoL çalışanlarından daha iyi işler çıkartmalar falan filan. Dedim bakalım <laughs> dedim bakalım bu adam aynı zamanda LoL'ün yap Riot'un yaptığı, yani LoL'ün yapımcısı olan Riot'un yaptığı Valorant'ta ne kadar yetenekli, ne kadar iyi. İyi misin? Kendine güveniyor musun?
Yani e, normal şartlarda güvenirdim ama karşımda sen olduğun için e, pek bir şeyim yok.
Yok estağfurullah. <laughs>
<chuckles> Bakalım nasıl olacak. <laughs>
Bence alırsın ya.
Hiç sanmıyorum ama bakalım.
Arkadaşlar ben ufaktan böyle bir hileyle trollemeyi düşünüyorum. Böyle bir hasar görmezliği kapatacağım. Hiç demeye yemeyeceğim. God mode açık yani şu anda. O bana vuracak vuracak. Ben onu öldüreceğim. Bakalım tepkisi ne olacak. Evet ben başladım. Sadece A mı yapalım B mi yapalım, ne diyorsun?
Ee, A yapabiliriz ya.
Okey ben A'dayım o zaman.
Tamam.
Kuruyorum bombayı.
Spike yerinde.
Gördüm burada. <laughs> Demek yemiyor.
<chuckles>
Neredesin? <laughs>
<laughs> Geliyorum. Abi hakikaten şu an neredesin sen?
Bilmem. <laughs>
<chuckles> Bak pusuyorsun. Kesin pusu. Aha.
Merhabalar. <laughs>
<laughs> bir sıfır.
Bizde bu iş.
Hadi bakalım.
Hiç hiç fark etmedi. O kadar vurdu bana.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Baya baya vurdu yani. Hiç hiç oralı olmadı. Neden öldüremedin ya? Böyle bir öldürürsün falan diye düşünmüştüm ama.
Ya avans vermek istedim ya.
Az. <laughs>
<chuckles> Biraz kızıştıralım ortamı.
İyi bakalım. Bence öldürürsün bu sefer ya. Kapattım God modu. Böyle bir birkaç kere öleyim.
Sen bir Ali Cengiz oyunları yapacaksın galiba ya.
Yok be. Hiç hiç alakam yok.
Hissediyorum bak.
Al işte seni küçük sıçan.
<laughs>
Bu nedir ya?
Rüzgar, yolu göster.
O kadar iyi oynamıyorum ya.
Yok canım.
Spike almayı düşünen var mı?
Vallahi bak bu sefer bıçak atacağım abi. Sen arkanı falan her yeri kolla yani.
O derece diyorsun.
Yok o derece değil. Sen beni böyle bir öldür, gaza gel, böyle bir hırslan diye. Başka hiçbir sebebim yok yani. <laughs> Hemen şey ölümsüzlüğü açtık.
Dikkat edin. Görüş kısıtlanıyor. Hı!
Gerek bile kalmayacak gibime geliyor ama. Hayır!
Abi, <chuckles>
Yolun sonu.
<laughs> Hayır, hayır.
abi rezalet.
Öleceğim zannettim.
Ağızlarına vurduk.
Arkadaşlar bu ikinci oynayışım ona göre. <chuckles>
<laughs> Çok iyi ya. Öleceğim zannettim.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
Hayır bir de heyecan yapıp mouse'un yukarı kayması.
<laughs> Yok, bundan sonra Gold Mode'u açmayacağım abi.
Demek ki oyunlarda sandığım kadar iyi değilmişim.
Yok ya, sen gayet iyisin. Ben ölümsüz olmasam tabii şu an beni duyamıyorsun ama ben ölümsüz olmasam beni çoktan öldürmüştün orada.
Yakalayamazsınız ki.
<laughs> Sence kaç kaç biter bu maç?
Yani ben kill alabileceğimi düşünmüyorum açıkçası.
Öyle deme ama. Ah, kör oldum.
Al işte seni küçük sıçan.
Mesela.
Ama sen bence bilerek böyle beni şey yapıyorsun ya, böyle işte lay lay lom oynuyorsun, anlatabiliyor muyum?
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Bana böyle gerçekten tüm gücünle saldırmıyorsun.
Tamam? Düşünen var mı?
Tamam o zaman şu an gerçek oynayışımı yapıyorum.
Tamam, tryhard oyna, böyle beni kızdır, böyle de ki Alihan işte ben bu oyunun gadıyım, sen bu oyunun çöpüsün, sil kardeşim oyunu da bana. Böyle öyle oyna bana karşı.
Beni çıldırt.
Aynen, beni böyle triggerlandır, ben böyle çıldırayım, rage atayım sağa sola. Nasıl öldüremedim ya diye kendimi kafamı duvarlara falan filan vurayım böyle.
Hadi bakalım bu sefer öyle oynayacağım.
Hadi bakalım.
Görüş kısıtlanıyor. Yük kalmadı ki.
Helal olsun.
Bak bilerek öldün. <chuckles>
<laughs> Niye öyle diyorsun? <laughs> Niye bilerek öldüğümü düşündün? Yok ya, bilerek ölmedim.
Mesela yani.
Bu sefer böyle bir arkalayayım, bir bıçaklayayım, bakalım tepkisi ne olacak. Hadi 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 hadi.
Aha. Bak kesin şaşırtma olarak geçtin oradan. Yukarıdan bir yerden dönmüşsündür sen derken.
<laughs> Ya hayır, hayır. Olamaz. Ya var ya, o kadar hazırlıklıydım ki böyle şey yapıyordum
Ezelim şu malları.
Abi.
böyle.
<chuckles>
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı aldım.
Bıçak falan atmayı düşünüyordum yani. Bilerek vurmadım ilk başlarda.
Fark ettim dedim bu kesin dönecek oradan.
<laughs> Yok artık af yok, yeter.
Hadi bakalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Beni görmedi. Beni görmedi. Beni görmedi.
Alihan Bey neredesiniz?
Bilmem. Hayır. Pan- panik yaptım.
Bak yine bilerek öldün.
Panik yaptım. Ben ben heyecanlandım. Vallahi ben heyecanlandım bu sefer.
Bak bunun sonunda ben, eee, böyle üst üste yedi sekiz kill bekliyorum. Çünkü bunlar sanki avans veriyormuşsun gibi hissettim.
Yo. on ikiye kadar vereceğim. Tabii sen bunu duymuyorsun.
Bak bak yo derken bile.
<laughs> Yo. <laughs> on ikiye kadar vereceğim.
Yok canım.
Tabii sen bunu bilmiyorsun. Şu an beni duymuyorsun. Ama on ikiden sonra imkanı yok, aldırtmayacağım. Çünkü biraz böyle sinirlenmeni, böyle bir triggerlanmanı istiyorum.
Hadi.
Böyle nasıl öldüremedim ya falan filan diye. Çünkü God mode açacağım. Onun için böyle biraz rahat oynuyorum.
Ah, kalmadı. Ah.
Nasıl vurdun ya?
Ya ben <chuckles> Şu an kesin bas konuştayız ve benim duymadığım bir şeyler dönüyor arka
<laughs>
Spike almayı düşünen var mı?
planda.
Ya. Niye öyle düşünüyorsun ki? Sen gayet iyisin ya.
Hiç sanmıyorum.
Vallahi iyisin. Yemin ederim.
Hadi hızlarını keselim. Görüş kısıtlanıyor.
Aha.
Hadi hadi hadi. Oğuzhan Bey neredesiniz?
Merhabalar.
Mer- <laughs> Merhabalar, duydum sizleri. Dın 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 dın. Chucky gibi.
Ah! Ah!
Oh, kafa yedim.
Görüş kısıtlanıyor. Ah!
Of!
Çok güzel. O son bir kere vurdun ya, bir canım kaldı biliyor musun?
Hayır ya.
Çok güzel yedim kafayı.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
O öne geçmişiz.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadım.
Avans avans.
Ne avansı ya?
Kesin bak arka planda bir şeyler hissediyorum ben.
<laughs> Şunu bir
Senin normal oynayışın bu değil çünkü.
normalde nasıl oynuyorum ki?
Yani şu anda on bire bir falan olması gerekiyordu.
Dikkat edin.
Yok be, sen yeteneklisin. Hayır, hayır.
Görüş kısıtlanıyor.
<laughs>
Alihan Bey.
Efendim?
Nerede?
Bilmem. <laughs> Hayır.
Hı, görüş kısıtlanıyor.
Bak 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 bak. Abi sen oynuyorsun bu karakteri ya.
<laughs> Yok.
İçeriden kesin bıçakla çıkacak şimdi. Bak yine yok oldu ya.
Yük kalmadı ki.
Bak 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 hareketlere bak. Aa, oh.
Skandal.
Arkadaş oraya nasıl geldin ya? Allah'tan ses kasmıyoruz ha.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben havada süzülüyordum biliyor musun? Altımdan geçiyordum böyle.
Abi çok korktum ya.
<laughs> Çok iyiydi. Hiç ses çıkartma, hiç ses çıkartma Alihan.
Yazık.
Nasıl ya?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Nasıl ya?
Niye?
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Niye?
Nasıl oldu o?
Benim karakterin ultisi.
Spike almayı düşünen var mı?
Hile var hile.
Ne hile mi? Ne? Ne hilesi ya?
Arkadaşlar Alihan sandığınız kadar düzgün bir insan değil.
<laughs> Niye öyle dedin ya?
Hızlı ol.
<chuckles> Hakikaten nasıl geldin oraya öyle? O kadar hızlı. Allah Allah. Abi bir şey diyeceğim. Şaka yapıyorsun sen ya.
<laughs> Niye?
Dur bir dakika ya. Vurma vurma bir saniye. <chuckles>
Ne oldu?
Vurma abi vurma.
<laughs> Ne oldu?
Bakın şimdi.
Nerede? Abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim, buradayım.
Nasıl o? Nasıl ya? Vurma abi.
Görüş kısıtlanıyor.
Nereden geldin sen öyle ya? Allah Allah. Çok ilginç. Neyse.
Devam mı?
Devam.
Hadi başla. Vur bakalım. Güzel. <laughs> Biraz uzasın, biraz ortalığı kızıştıralım.
Ama gerçekten merak
İyice şüphelen benden.
Taraf değiştiriliyor.
ettim ya.
Ne oldu?
Az önceki hareket iyiydi yani.
Geçme hareketim mi?
İş- Işınlandın mı? Ne yaptın?
Yok be, öyle özelliklerim keşke olsa da yok işte.
YouTuber özellikleri diyorsun.
Yani evet, kesinlikle YouTuber özellikleri.
<chuckles>
Sen neredesin şu anda? Be base'indesin değil mi?
Ben base'deyim. Base'de miyim acaba?
Bilmem, base'de misin?
Hadi A'dan geliyoruz yine A herhalde. Arkadan geliyorsun değil mi?
Buldum seni.
<laughs> Ama sen de hiç böyle zorlamıyorsun. Niye böyle oynuyorsun olsan? Normalde çok daha iyisin. Biraz gaza gelsin.
Ya işte e, hayat şartları.
<laughs> Hayat şartları diyorsun ha.
Hakikaten niye öyle oldu?
Ah. Ha tamam, burası da iyi. Burası da iyi. Burası da iyi. Vallahi bilmiyorum ya neden öyle oldu ki. Burası da iyi. Hiç hiç görmeyecek yani.
Hızlı ol.
Hiç görmeyecek.
Tamam, gerçek oynayışımı yapıyorum.
Hadi bakalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Nasıl ya? Abi nasıl?
Niye? <laughs> Nereye gittin? Ne oldu ya?
Ya oğlum nasıl?
<laughs> Abi o kadar masum ki. <laughs>
Nasıl ya?
Ne nasıl ya?
Neredesin abi?
Görmüyor musun şu an beni?
Hayır.
Ve kapanış.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
<laughs> Ne oldu?
Kanka hakikaten neredesin ya?
Görmedim mi ya ciddi ciddi?
Görmedim. Üzdü.
Hayda.
Masum.
Ben görmüşsündür diye düşünmüştüm ya.
Ama ben dedim bak bu işin içinde bir şey var.
Öz- Bilmem tepeye mi çıktım?
Tepeye mi çıktın acaba?
Bakalım tepeye mi çıkmışım?
Korkuyorum.
Görmedin mi beni?
Allah Allah.
Bir- Ciddi ciddi görmüyor musun? <laughs> Nerelere bakıyor?
Ya sen...
Gördün mü? Kendini kör etmem peki. Çok iyi ya.
Skandal.
Neden öyle oldu? Ha? Neden?
Abi Q'dan sonra mermiyle ku- şey sıkamıyorum ya.
Rüzgar yolu göster.
Niye öyle? Kolsuzum galiba.
Ya kolsuzluk değil de. Böyle bir afalladın sanki, böyle bir beklemiyordum böyle oynama falan. İyi ya iyi. Hadi normal normal yerlerden geleceğim bu sefer. Söz veriyorum, böyle çılgınca değişik hareketler yapmayacağım. Dur. Normal yerlerden geliyorum. Okey midir?
Okey.
Sınırsız sınırsız yeteneği açtım abi.
Ultim hazır.
Şimdi her yeri smoklayacağım.
Hazırım ben ölmeye.
Neye uğradığını şaşıracak.
Görüş kıs görüş görüş kısıt görüş görüş kıs görüş kıs görüş kısıtlanıyor.
Nasıl ya?
Neredesin?
Görüş kıs görüş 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 kıs görüş kısıt görüş kısıt görüş görüş kıs.
Ne oluyor abi?
Neredesin?
Arkadaşlar kamera şakası mı bu?
Nereye kayboldun?
Al işte seni küçük sıçağın. Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Ya niye sinirlenmiyorsun?
Tamam?
Hani böyle bir hiç hiç agresiflik yok ama bu kadar durağan olmaman lazım ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Cidden şu an algılayamıyorum ne olduğuna dair. Zaten şu an oyundaki ikinci maçımı atıyorum. Ağlamak üzereyim.
<laughs> Tamam tamam. Vallahi böyle <laughs> düzgün, senin seviyene uygun bir şekilde oynayacağım. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu arada videoya like atıp hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu elim bir dakika dur olmadı. Şöyle ayarlasam uygundur. Bu size gelsin abi. Oğuzhan Bey, sizleri bekliyoruz.
Geliyorum. Gel.
Aa, üstten geldi. Şu şekilde ayarlarsam. Bu yüzde yüz emek, yüzde yüz hak, biliyor musun? Yemin ederim yüzde yüz emek, yüzde yüz hak. Başka hiçbir şey değil yani.
Ezelim şu malları.
Allah razı olsun.
Ama bu sefer aynı toleransı sağlamayacağım ya.
Hadi bakalım. Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten az önce hack falan mı açtın ya?
Yok ya, ne hack'i, niye?
O kadar sisi nasıl attın sen o kadar öyle?
Ya benim ulti o. Arada böyle bir skillimi on kere kullanabiliyorum. Evet hadi.
Allah'ım bu videoyu izlerken kesin böyle kendimi özürlü gibi hissedeceğim.
Yok, o benim biraz şerefsizliğim de <laughs> başka hiçbir şey değil.
Videonun başlığını şu andan kestirebiliyorum.
Ne olacak sence?
Şu an söylemek istemiyorum. <chuckles>
<laughs>
Özelden yazarım ben sana. Bak bu emek.
Görüş kısıtlanıyor.
Şöyle biraz daha yön verelim mouse'umuza.
Aa, değmedi mi o sana?
Değmez olur mu? Şaftımı kaybettim ya. Nereye baktığımın farkında değildim. <laughs> Sana bir kere güzel bir vuruş yapmaya, sana bir kere güzel bir vuruş yapmaya çalışıyorum da pek böyle oturtturamıyorum. Böyle mouse kayıyor, bir şeyler oluyor. Ama yapacağım bu sefer. Evet, seni bekliyorum şu anda.
Tostumu yedim bekliyorum diyorsun ya.
Evet, hadi bakalım. <laughs> Bu sabaha kadar sürer herhalde. Bekliyorum.
Nasıl ya? Bir saniye. Skill'leri nasıl bu kadar so... Ha, ben şu an çaktım o olayı.
<laughs> Neymiş olay?
Anlıyorum.
Görüş, görüş.
Ben nasıl sınırsız ulti atabiliyorum şu anda?
Evet.
Sınırsız skill'leri açtım daha demin.
<chuckles> Şey mi bu? Oynayamadığın için.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Aliyandro.
Evet, bunu da yaptım. Şimdi şöyle bir şey var. Ben daha demin e, sınırsız skill'leri açtım ki sen böyle daha rahat oynayabilesin diye. Ondan dolayı öyle oldu. Ama şimdi sınırsız skill'leri kapattım. İstersen açabilirim ama.
Tamam. Yok gerek yok. Zaten fark etmiyor benim için.
Görüş kısıtlanıyor.
Bak bıçakla geliyor, bıçakla geliyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Yardım edin dostlar. Neden arkanı döndün? Arkadaşlar bu nasıl bir V S ya? Neyin içinde? Al ben de bıçakla geliyorum al. Abi gel kol bastı falan oynayalım bu ne?
<laughs> Hadi vur. Kaç canım var?
yirmi.
Benim bir canım var şu anda. Tam bir canım var.
Yük kalmadı ki.
Ultiyi açmış bekliyor bak, avını bekliyor.
Ama helal olsun, dokuz maç aldın ya. Bayağı iyiydin yani.
Bunun sekizini muhtemelen bilerek verdi.
Hızlı ol.
Yok canım, ne bilerek. Vallahi bilerek falan yok ortada.
Bakın şimdi. Buldum seni.
Mesela.
Yani evet. <laughs>
Son sayı.
Evet, yani evet.
Ya nasıl da çaresizler.
Hasar görünmezlik. Ghost.
Tamam, gizli silahımı alıyorum ya.
Al bakalım. En gizli silahını al.
Aldım. En gizli silahımı aldım.
Şu an en gizlisi var mı sende?
Şu an en gizlisi var bende.
Tamamdır. Sen ses kasamıyordun değil mi?
Hayır.
Ona göre koşacağım. <laughs>
Bak bak işte. Aa, mermi bitti. Uyma abi.
Ya hemen pes ediyorsun. Niye, niye bıçak çekiyorsun ki? Biraz kafenin içinde trolleyeyim.
Nasıl ya?
Abi bir şey söyleyeceğim. Neredesin?
Kaç canım var?
Sen mi beni geçecektin? Savunucular kazandı.
Bu oyunda bilmediğim yerler var benim galiba ya.
Hadi gidelim.
Hileyle duvarın içerisinden geçiyordum. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet, ne yazık ki gerçekten. Ben e, hile açmıştım. <laughs> Yemin ederim hile açtım.
Gerçekten mi?
Sana özellikle bilerek de bir şey söylemedim ki böyle tepkin, reaksiyonu biraz gerçek olsun diye. Sana böyle ilk on ikiye kadar vermeyi düşünüyordum. Sonra oradan çevirmeyi düşünüyordum.
Vallahi.
Ama baktım ki sen böyle <laughs> vuruyorsun, hevesli hevesli oynuyorsun falan.
Şey oldu değil mi?
Hiç bozayım da. <laughs>
Ya sen çok fenasın ya.
Ama o kadar güzeldi ki böyle duvarın içerisinden falan giriyorum. Böyle base'den senin arkandan dolanıyorum, senin bölgene geçiyorum falan. Sen orada böyle masum masum pusmuşsun.
Hayır.
Abi nasıl ya diyorsun.
Hayır, algılayamadım. Zaten ses ses duymuyorum. Bir de çok garip bir şekilde böyle vuruyorsun ama göre görünmüyorsun yani.
<laughs> Duvarların içindeyim o sırada.
Hayır, bir de hatayı kendimde aradım. Ben mi göremiyorum acaba? Bir yer etrafa bakıyorum ama o an kendimi çok böyle aciz
Baya komik. Havaya falan bakıyorsun, böyle yere bakıyorsun. <laughs> O kadar saçma sapan yerler. Köşeye geçmişsin, en son sırtını duvara veriyorsun falan böyle. Nereden vuruyor bu falan. Bayağı iyiydi ya.
Çok
Bir, bir kışkırdı mı böyle, bir sinir oldu mu? Oldu mu bir şeyler yani?
Ya benim en çok kışkırdığım miktar bu kadar ya.
<laughs> Ama hiç ben o kadar sakinsin ki. Mesela ben bunu başka arkadaşıma yapsam çocuk kafayı yer, cinnet geçirir, küfür müfür eder. Ben böyle senden yine böyle bir, bir ufak tefek küfürler bekledim, anlatabiliyor muyum? Hiçbiri olmadı ya. Böyle dümdüz abi nasıl ya? N- nasıl olur böyle bir şey? Abi şu an sınırsız skill kullanıyorum. Nasıl oluyor bunlar ya falan böyle. Hep böyle bir sorgulama, böyle bir
Abi çünkü gerçekten algılayamadım biliyor musun? Yani senin hile yapabileceğine falan inancım yoktu yani.
<laughs> Niye? <laughs> Niye?
Aldattın beni.
Yok be, valla bak şimdi telafi ederiz. Birlikte bir oyun gireriz. Güzelinden kazanırız. Hem senin açından da iyi olur. Valla benim videoma geldin. Benimle güzel böyle bir e, video çektiğin için çok teşekkür ederim sana Oğuzhan. E, arkadaşlar umarım sizler de eğlenmişsinizdir.
Ne demek, her zaman. Her
E,
Arkadaşlar videoya like atın, eee, yorum yapın.
e, kesinlikle bunları yapabilirsiniz. Buradan Oğuzhan'ın kanalına, şuradan, buradan da benim kanalıma e, abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok güzel bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Ciao.
Çao.